Hastanın omuriliği ciddi anlamda hasar görmüş. Birkaç ameliyat daha olması gerekebilir. Yürüyebilmesi için çok fazla efor sarf etmesi gerekecek.
Anne. Geçecek, geçecek, geçecek. Hastaneye gideceğim. Olmaz. Anne hastaneye gideceğim ben. Anne ne olursun. Anne lütfen. Lütfen gidebilir miyim? Benim orada olduğumu hisseder o, ne olur.
Anneciğim zaten yoğun bakımda göstermiyorlar. Oradan geldik biliyorsun.
Anne.
Yapma böyle annem, yapma.
Anne, anne benim yüzümden. Anne benim. Anne benim yüzümden oldu, benim yüzümden oldu, benim yüzümden.
Yok anne.
İşte ilk defa o gün düştüm ben. İlk defa o gün yerle bir oldum. Küçük yaram öyle derinime kazındı ki onunla her yüzleştiğimde nefesim kesildi. Oluk oluk kanadım.
Babaanne!
Geldim yavrum, geldim kuzum.
Babaanne!
Yavrum, sen gene mi düştün çocuğum? Ekim yardım et yavrum, yardım et.
İyi misin?
Allah'ım, gel, gel kızım.
Dur, gel gel.
Ay yavrum, gel. Ay, iyi ki geldin. Ben ne yapardım? Ay canım. Yavrum, biraz daha gel. Ay yavrum, yavrum, ay yavrum.
İyi misin? Acıdı mı canın? Acıdı mı bir yerin? Ha?
Acı mı? O ne? Unuttum galiba. Hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Ağzına bir lokma yemek koymadı.
Tamam, tamam Şükran teyze tamam. Ben yedireceğim. Sen geç yoruldun. Yiyecek.
Bir şey istersen bana seslen olur mu yavrum? Tamam. Güzel kızım benim. Ah. Ay.
Kankam beni kahvaltıya beklemiş. Ha? Hmm. Beraber güzelce şimdi yeriz. Gel. Bakalım nereye kaçabileceksin. Öyle ben Şükran teyzeye de benzemem canım. Bu yemek yenecek yani. Hadi gel.
Sen ya benim canım istemiyor kahvaltı falan.
Sinirli misin sen?
Değilim.
Tamam. Tamam o zaman bak. Bak mis gibi sucuklu tost yapmış babaannen. Bu senin en sevdiğin tost. Yarısını sen yiyeceksin, yarısını da ben. Hadi bozuşuruz yoksa.
Artık nefret ediyorum. Artık nefret ediyorum çünkü bana hayatımın en kötü gününü hatırlatıyor. O sabah yemiştim, hatırlıyor musun? Çek şunu gözümün önünden.
Şu bakışına bak ya. Acıma kızım bana. Acımayın bana, ben gayet iyiyim. Ben gayet iyiyim, bakıyorum başımın çaresine. Hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Ayrıca ya kahvaltımı ederim etmem. Sana ne? Sen benimle uğraşacağına gidip ders çalış. Senin kazanacağın bir bursun yok mu? Bana sınavsız giriş hakkı verdiler biliyor musun Ekim, ama ben gidemiyorum. <laughs> Hakkım var aslında. Orada düşünsene hani spor arabaların arasında benim bu tekerlekli külüstür böyle. Hani sen beni böyle arkadan itiyorsun. <laughs> Hani çizgi filmlerde oluyor ya Ekim. <laughs> Çok, çok komik değil mi? Çok komik değil mi halim? Halim çok komik değil mi? Gülsene. <laughs> O zaman şimdi git evine ders çalış. Git ders çalış çünkü ben iki ayağımı verdim üç kişinin hayatı kurtulsun diye. Bu burslar da mahallemizin sus payı. Yalan mı söylüyorum?
Biliyorum. O okuldakiler de bunun hesabını verecek.
Hesabını vereceklermiş ya. Neyin hesabını verecekler? Nasıl verecekler? Kimsenin bir şeyin hesabını sorduğu da yok.
Ben soracağım. Anladın mı? Ben o bursu kazanacağım. O okula da gireceğim. Bak bana. Bak. Sana bunu yapanı bulacağım. Bunun hesabını soracağım. Anladın mı? Herkes görecek, sen de göreceksin. Sana söz veriyorum. Söz. Söz veriyorum. Yani pek fırsatım olmadı herkese tanışmaya tabii. Ama tanışacağım. Kaynaşacağım hepsiyle. Anma töreni vardı bugün okulda. Hocalar derse girmediler, iptal ettiler. Ders işlemedik yani, hiçbir şey yapmadık.
Sen Kanat diye biriyle tanıştın mı bugün?
Evet de sen nereden tanıyorsun o çocuğu?
Yani bu mahallede bütün kızlar tanır zaten onu Ekim. Sen hariç.
İyi, iyi. Güzel. Mahalledeki kızlarımıza söyle, boşuna heveslenmesinler. Çünkü çocuğun sevgilisi var.
Kim?
Okuldan biriyle sevgili, Melisa diye bir kız. Baya güzel bir kız yani, böyle farklı bir enerjisi var. Baya da popüler. Ne oldu? Hı?
Ben uzanacağım biraz.
Nasıl yani? Yeni geldim ben, gideyim mi şimdi?
Git. Dinleneceğim dedim ya.
Sen beni baya baya kovdun şu an.
Ya seni kovduğum falan yok Ekim. Bütün gün fizik tedavideydim ve çok yoruldum. Dinlenmek istiyorum, git hadi.
Tamam. Tamam. Biliyorum çok yoruldun. Ama yorulduğuna değecek. Sonunda yürüyeceksin.
Hı hı. Bekle, yürüyeceğim. Öyle bir şey yok. Mucize falan da olmayacak. Kandırma artık kendini. Sakatım kızım ben artık. Sakat. Kabul et bunu.
Leyla.
Ekim git artık. Git diyorum, dinleneceğim. Git artık.
Tamam peki. Ama yarın yine gelirim.
Gelme. Gelme, istemiyorum seni her gün her gün. Neredesin Kanat ya? Bir şey yazsana.
Hoş geldin prenses. Beni çabuk unutmuşsun. Neden yalan söyledin? Ne yalanı? Kanat sana Melisa desem açıklayıcı olur mu?
Bitti o. Eski bir hikaye. Okul nasıldı bugün? Anlatmayacak mısın?
Ah, hayırdır inşallah yavrum bu saatte.
Ya Şükran teyze, annem Leyla'nın en sevdiği kekten yaptı. O da sıcak sıcak sever diye getireyim dedim.
Ah benim güzel yavrum, hoş gelmişsin, iyi etmişsin. Ben de biliyormuş gibi çay koydum. Hadi gel, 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 durma kapıda.
Ne olduysa bana anlatabilirsin. Çok sinirliyim. Beni bu kadar sinirlendiren, üzenlere yapabileceklerimden korkuyorum artık. Kendimi kontrol edemiyorum. Üzülme lütfen. Ben yanındayım. Onlar senin değerini bilmiyor. Hiçbiri için değmez. Gerçekten. Kızım ne dikiliyorsun orada, gelsene. Ay vallahi en sevdiğim kek. İnşallah sıcak getirmişsindir.
Annem çok selam söyledi. Sıcak sıcak yesin hemen dedi.
Sen de çok selam söyle, eline sağlık.
Çayını da al.
Var mıydı bugün okulda aksiyon? Ayşe'ninki dışında.
Leyla, ben galiba bir iz buldum.
O gün kazadaki şoförle alakalı.
Nasıl?
Hani ben sana demiştim ya bir tane maske gördüm şoförün yüzünde. Hatırlıyor musun? O maskeyi gördüm ben. Bugün. Bir çocuğun dolabında.
Ya kim kızım söylesene, 2 saattir lafı geveleyip duruyorsun az.
Kanat. Dur, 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 dur. Vereceksin. Ver şunu bana. Tamam dur, dur. Çayından iç. Tamam, tamam. Leyla, tamam. Sakin ol.
Yok o değildir. O değildir, sen yanlış anlamışsındır.
Ya Leyla iyi misin sen? Dolabında gördüm diyorum.
Tamam da bir maskeden bir tane yok ki Ekim. Benzeridir. Aynısından onda da vardır. Olabilir bir sürü şey.
Yani sen bu çocuğu bu kadar niye korudun ben anlamadım. Üf, garip bir serserinin teki işte. Ben beklerim açıkçası. Ya ayrıca yapmışsa da zaten polis çözecek bu işi.
Polise mi gittin?
Evet. Selçuk abi var ya davaya bakan. Ona gittim, her şeyi anlattım. O da yardım edecek, söz verdi.
Resmen eve hapsetti beni ya. Kapının önüne bile çıkarmıyor. Okulu geçtim, kapının önüne bile anca halı yıkamak için çıkıyorum Ekim ya.
Tamam tamam sen sakin ol önce. Ya bir gözüne batma adamın şu süreçte. Ya bekle biraz idare et.
Okuldakiler ne diyor? Çok rezil oldum değil mi ya? Dün Dahan dedi.
Sen daha nerede gördün ya? Ayrıca okuldakiler ne diyorsa diyor. Bu bizi hiç ilgilendirmez. Bak Selim Hoca seni sordu. O bize yardım edebilir.
Bilmem. Daha da ters tepmesin. Ne oldu anne? Dandiye içeri girilir mi?
Baban telefonu kapatsın diyor.
Niye? Bu da mı yasak?
Ya şey.
Görüyorsun değil mi neler çektiğimi? Neyse hadi kapatıyorum ben.
Tamam tamam öpüyorum. Alo.
Alo? Ne yaptın? Polisten haber var mı?
Hazırlanıyorum Leyla, çıkacağım şimdi hemen. Selçuk abi mutlaka bir şey yapmıştır. Yani ilk defa bu kadar sağlam bir delilimiz var. Bu sefer elimizden kaçamayacak.
Tamam, beni mutlaka ara. Niye aramadı ki bu hala? Bu saate kadar gitmiş olman lazımdı Ekim.
Canım kusura bakma dalmışım, ben de seni arayacaktım.
Vallahi bakarım. Alacağın olsun yani. Burada geberdim diyorum meraktan. Niye aramıyorsun? Gitmedin mi karakola? Ekim bir şey söylesene, ne yaptın? Kanat'ı tutuklamışlar mı?
Yok.
Demiştim ben sana Kanat yapmış olamaz diye.
Ya Leyla nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ne malum bu çocuğun masum olduğu?
Böyle biliyorum işte ben.
İyi dediğin gibi olur umarım. Ben okula giriyorum şimdi, kapatıyorum. Ararım.
Kızlar, kızlar çekilin bakayım, çekil dur orada. Ha. Ekim bekle beni, geliyorum hemen. Günaydın.
Günaydın.
Ne işin vardı kız senin karakolda?
Mahalledekilerden de bir şey kaçmıyor.
Kaçmaz tabii. Sanki yeni taşındın da bilmiyorsun ha.
Selçuk abiye uğradım. Yeni bir şeyler var mı öğrenmek için.
Ya hala orada mıyız kızım ya? Polisler bile kapattı dosyayı, Allah aşkına bir bırak. Sen niye polisçilik oynuyorsun ki? Şu ağır drama havalarını bırak, böyle bir aksiyon komedi takılalım. Böyle az bir şey de bir romantizm olsa işte tamam mis gibi.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene biraz.
Oynamak ister misin?
Harbi mi diyor? Ama bana mahallede Lebron diyorlar, haberiniz olsun yani.